Evet. Herkese günaydın. Şimdi steroidleri bırakıyorum gün iki. Hafta iki. Hafta iki değil aslında. Hafta daha fazla oldu ama güncel form. Şimdi her gün neler yaşıyorum onları anlatayım. Bir, öncelikle şu, şuna bir açıklık getirmek istiyorum. Açı çok iyi değil şu an. Ee, bu Twitter'da düşmüşüz. Nacizane. Bizi severler biliyorsunuz. Ben bu işi on iki senedir yapıyorum. Ve bunun zaten sekiz senesi natural olarak yaptım. Son üç dört senedir ilaç kullanıyorum. Yani e, neyse zaten bir şeyler anlatmama gerek yok ya. Ben olduğum konum ve yerle herkese her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Şimdi de böyle bir karar almamın sebebi tamamıyla kişisel gelişimin aslında bir parçası olduğunu düşünmem bu olayın. Ee, ve amaçlarıma hizmet etmediğini düşünmem. Bunun neticesinde de kendime başka bir hayat mümkün mantalitesiyle yeni bir yol çizmek aslında. Ee, ve beni takip eden gençlere, güzel kardeşlerime deneyimlediğim her şeyi aktarmak. Örnek olmak abilerime, kardeşlerime. Nacizane durum bu. Şimdi kilo yüz otuz üç civarı falan. Her gün bir kilo falan veriyorum. Her gün uyanıyorum ve bir kilo veriyorum fakat bugün kilom sabit kalmış. Dün birazcık çok da yemedim aslında. Ee, sadece iştahıma göre yiyorum. Proteini, <laughs> proteini çok fazla almıyorum. Zaten ihtiyacımız olmayacak. Bu, sizi, bu süreci de size olabildiğince objektif bir şekilde zaten aktarmaya çalışıyorum. Aktaracağım da. Kilo gidiyor, güç düşüyor. Ee, kendime acayip böyle bir rahatlamış hissetme sekansına giriyorum yavaş yavaş. Ee, öyle bir şey var. Şu an durum bu. yüz on beş yüz yirmi arasına kadar düşeceğimizi tahmin ediyorum. Bu arada kararımı da şu şekilde değiştirdim. Gerçekten olabildiğince T R T dozunun üstüne çıkmadığım, çıkmayacağım yani. Sadece T R T alacağım referans aralığında veya bir çık, bir tık üstünde kalmayı düşünüyorum. Ee, yani gerçekten çok garip bir deneyim olacak. Ve bu, ve hani mental anlamda da bunu deneyimlemek garip hissettiriyor gerçekten. Çünkü ilk defa üç senedir, dört sene, üç buçuk, dört senedir, üç buçuk sene diyebiliriz. üç buçuk, dört senedir böyle bir süreç yaşayacağım. Yeah. Alright.
Ve en çok şunu istiyorum. Eskiden bana olmayan tişörtlerin olması. Çünkü çok güzel tişörtlerim var ve giyemiyorum hiçbirini olmadığı için. Şimdi günün ilk işi aşağı gideceğiz. Karın yapacağız. Artık gün aşırı da karın yapıyorum. Belki birazcık boyun yaparım. Ee, birazcık su. Birazcık elektrolit blend. Şunun var ya faydasını keşke size yani önemini anlatsam ya. Ya anlatıyorum da hani keşke benimseseniz diyeyim daha doğrusu. Yeah. Bombastik. Evet, şimdi ilk öğünü yeme şekli. Kayıtta mı şu an? Kayıttaymış. bir x mi? bir x'te. İlk öğünü yeme şekli. Kamerayı nasıl tuttum ama hiçbir fikrim yok. <clears throat> Fena açım. Olayımız bu. Bunu yiyeceğiz. Bunu yedikten sonra direkt antrenmana gideriz. Bir öğün dağıtmaya gerek yok. Vakit de yok zaten. Mücadeleye devam. Yeah. Evet, şimdi kan testine gidiyoruz. E iki ve prolaktine baktıracağım. Çünkü vücut hiç alışık olmadığı bir şekilde şu an nasıl bir tepki veriyor onu anlamam lazım. Ona göre de yol haritamızı çizeceğiz. Ee, bunlar önemli. Bunlar önemli abi. Sonra şunu fark ediyorum. Bir, kesinlikle e, hata payım daha düşük. Bu ne demek? Mesela eskiden diyetimi bozduğum zaman çok fazla açıkçası etkilenmiyordum bundan. Ertesi günlerde yani görüntü olarak veya iyileşme olarak diyebilirim. Antrenman performansı. Fakat şu an dün yedik, sabaha sulandık. Anladın mı? Yani öyle bir sekansta bir şeyler var. O çok net. Büyük ihtimalle hata payım daha az. Yani o daha da aslında uyku, dinlenme, yemek, antrenman, geri kalan her şeye daha çok dikkat etmem gerekiyor ki eğer istediğim şekilde gözükebileyim. Ya bu işi de natürel yapmayı da unutmuşum yani uzun bir süredir.
Ama şöyle bir avantajı var. Yemek yükü çok yok. Ya çok fazla bir yemek yeme ihtiyacın olmuyor. Bu çok iyi bir şey. Avantajlarını sayıyorum şu an. Sonra e, o inflamasyonu hissetmiyorsunuz. Yani o gerçekten insanda o bok gibi bir hissetme hali oluyor. Onu hissetmiyorsunuz. Bunlar belki bana kişisel özgün şeyler de olabilir. Bunun, bu konu hakkında çok bir fikrim yok. Yani herkes bunları mı deneyimliyor bilmiyorum ama durum bu. Şimdi şuraya konum nereden yazacağız abi? Neyse. Onun dışında mesela farklı hissettiğim şeyleri bahsedeyim birazcık. İştahım daha az kesinlikle. Daha çok, yani iştahımı bayağı düşürdü diyebilirim. Görüntüm değişiyor, yüzüm. Çünkü artık o androjenik etki olmadığı için o yüzümdeki o birazcık yaşlanma efektini, maskülenliği, maskülen efekti diyeyim alıyor. Birazcık daha çok gençleşiyorsunuz. Bunu zaten biliyorduk. Bunu herkes deneyimliyor bir kere de olsa. Başka? Mental olarak biraz daha iyiyim. Mesela brain fog dediğimiz, yani mental, mentalden kastım odak noktasında bahsediyorum. Birazcık daha çok net düşünebildiğimi düşünüyorum. Ee, bunlar placebo da olabilir tabii, net bir şey söyleyemem. Ama şu an için her şeyden memnunum ya. Ve hani hayatımın kısa bir dönemini böyle geçirdiğim için de mutluyum açıkçası. Ya baktığınız zaman sadece dört senemi böyle geçirdiğim için hani zararın neresinden dönerse kârdır diye bakarsak. Bu arada bunların hepsi benim kendi hedeflerim ve amaçlarım doğrultusunda yorumlanmış şeyler. Niye bunu diyorum? Çünkü çevremde hala bu sporu hakkıyla ve çok kaliteli şekilde bizi temsil ederek yapan insanlar var. Onlara saygısızlık asla etmek istemem. Onların zaten bu işi sonuna kadar yapması gerekiyor ki e, bu iş için doğduklarını kan- göstersinler. Ama ben de öyle bir durum söz konusu değil.
Seni nereden tanıyorum, nereden tanıyorum? Tamam şimdi. Yanında birkaç kişi daha vardı hatta.
Evet.
<laughs> Hatta şeyle beraber resim şey videoda çekmediniz mi? Çok yemek yiyen kimdi?
Ee, çok yemek yiyen Tuna.
Ha Tuna Tuna Tuna'nla beraber çekilmedi.
<laughs> Tuna, yarın da onunlayız.
<laughs> Tamam şimdi hatırladım.
Yarın da bir yemek yiyeceğiz inşallah.
Ha, isim soy isim?
Göktuğ Alaf.
Göktuğ. Alaf değil mi?
Aynen. Sonuçlar bir iki saate çıkar mı acaba?
Aynen. Ha, fazla yok üstüne.
Şimdi gazeteci gibi sordum değil mi seni? Kaç yıldan beri bu işi yapıyorsun?
on iki sene falan oldu. Alışığız ya biz bu sorulara. Fix cevabı var artık.
Valla. Sen gerçek misin ya?
Allah Allah, kilo verdiğim halim biliyor musun?
<laughs> Bak Instagram'da gerçekten izliyorum seni. Hani gördüğüm birçok videolarım var falan, hani ağırlıklar falan, hani şeyler.
Teşekkür ederim. Allah Allah.
Ama insan yakından görünce yani Hulk mu diyorlar sana?
Evet, yakından görünce biraz...
<laughs>
<laughs> Hayret, bir de kilo vermiş halim bak bu.
Bu bir de kilo vermiş hali.
Aynen. Demek ki işte toplum için çok fazla aslında bir önemi yok yani. Kilo, yani şimdi yirmi kilo fazlaydım bundan, öyle düşün bence.
Şu an Aa, bir şey söyleyeyim mi? Şu an bile <laughs> yani versen bile hissettirmez ama vücudu gerçekten sağlam yapmışsın.
Birebir görmek farklı ya, evet.
Yani orası öyle. Bir tane sarı tutuyorum. Tamamdır. Bir moment. Sabahtan akşama kadar bak böyle kalkıp insan gelmez yani buraya. <laughs>
Ben buraya çok sık geliyorum bu arada da sen yeni mi başladın?
Ben mi? Burada üç buçuk dört ay falan olacak.
Allah Allah, hiç denk gelmedik, neden?
Ben şey kemoterapideydim.
Burada ka- Ha okey. Buraya geldim.
Sonrasında bu tarafa indim. Ama şey demiş, daha da çıkma. <laughs>
Nihayet insanlık da öldü. Haber aldığımıza göre uzun zamandır amansız bir hastalıkla pençeleşen insanlık dün hayata gözlerini yummuştur. Bazı arkadaşlarımız önce bu habere inanmak istememişler ve uzun süre "Yahu insanlık öldü mü?" diye mırıldanmaktan kendilerini alamamışlardır. Bu nedenle gazetelerinde "İnsanlık öldü mü?" ya da "İnsanlık ölür mü?" biçiminde büyük başlıklar yayımlamakla yetinmişlerdir. Fakat acı haber kısa zamanda yayılmış ve gazetelere telefonlar, telgraflar yağmıştır. Herkes insanlığın son durumunu öğrenmek istemiştir. Bazıları bu haberi bir kelime oyunu sanmışlarsa da yapılan araştırmalar bu acı gerçeğin doğru olduğunu göstermiştir. Evet, insanlık artık aramızda yok. İnsanlıktan uzun süredir ümidini kesenler ya da hayatlarında insanlığın hiç farkında olmayanlar bu haberi yadırgamamışlardır. Fakat insanlık aleminin bu büyük kaybı birçok yürekte derin yaralar açmış ve onları ürkütücü bir karanlığa sürüklemiştir. O kadar ki bazıları artık insanlık olmadığına göre bir alemden de söz edilemeyeceğini ileri sürmeye başlamışlardır.
Bize göre böyle geniş yorumlarda bulunmak için vakit henüz erkendir. İnsanlık artık aramızda dolaşmasa bile hatırası gönüllerde her zaman yaşayacak ve çocuklarımız bizden bir zamanlar insanlığın olduğunu, bizim gibi nefes alıp ızdırap çektiğini öğreneceklerdir. İnsanlığın güzel ve çekingen yüzünü ben de görür gibi oluyorum. Zavallı insanlık kendini belli etmeden sokaklarda dolaşır ve insanlık için bir şeyler yapmaya çalışanları sevgiyle izlerdi. Bugün için insanlık ölmüşse de onun ilkeleri akıllara durgunluk verecek bir canlılıkla aramızda yaşamaya devam edecektir. İnsanlıktan paylarını alamayanlar için o zaten bir ölüydü. Onun bu kadar uzun yaşamasına şaşılıyordu. Yıllar önce küçük bir kasabada dünyaya gelen insanlık, dünya savaşlarından birinde çok rutubetli bir siperde göğsünü üşütmüş ve aylarca hasta yatmıştı. Bu olaydan sonra hastalığın izlerini bütün ömrünce ciğerlerinde taşıyan insanlık, önceki gece sabaha karşı nefes alamaz olmuş ve gösterilen bütün çabalara rağmen gün ağarırken doktorlar insanlıktan ümitlerini kesmek zorunda kalmışlardır.
Evet. Gün dört. Bu haftanın dördüncü günündeyiz. Herkese günaydın. Gene kilo verdik. Ee, dün Kayseri'deydik. Kayseri değilim aslında. Dün bütün Anadolu'yu gezdim. İstanbul'dan başladık. Konya'ya gittik. Konya'dan Nevşehir'e geçtik sanırsam. Sonra bir yere daha gittik. Sonra gözümü açtım, en son Kayseri'deydim. Ee, fakat takip ediyor mu beni şu an? Fakat şu an buradayız. Yeni uyandık. Önce bir elektrolit içeceğiz. Havalar fena soğudu. Harbiden üşümeye başladım. Bu arada zaten bıraktığımdan beri steroidleri ee, en çok değişimlerden, değişen şeylerden birisi vücut ısım, tansiyonum. Acayip değişti yani. Vücut ısım çok düştü. Eskiden terliyordum mesela çoğu zaman. Şu an üşüyorum bile.
Şimdi Gökhan dedi ki videonun uzun olması lazım abi. O yüzden birazcık konuşman lazım dedi. Ama konuşacak bir şey yok. Şu an aklıma gelen. Bugün sırt antrenmanı yapacağız. Çok iyi gidiyor ya her şey. Yani e, kilo veriyorum. Form açılıyor. Kendimi daha iyi hissetmeye başlıyorum yavaş yavaş. Zaten fizyolojik olarak etkilerini görmeye başladıkça insan e, özlüyor ya. Yani özlüyor dediğim nasıl anlatayım? Bakın bak buraları düzgün kesmiyorsun. Tamam mı? Yeni kalkmışız. üç dakika olmuş. Sonra konuşamıyor diyor millet. Baksana yüzüm falan inceldi ya. Çok garip ya. Sanki böyle iki bin yirmi ikiye geri dönüyormuş gibi hissediyorum kendimi. Biraz sizle konuşalım. <coughs> Of. Hava soğudu ya harbiden. Fena bir şekilde. Of. Of. Evet. Bugün tam olarak kaç hafta olmuş olacak? Dördüncü haftaya falan girdik bu haftayla beraber. Sanırsam. Totalde giden kilo çok fazla aslında su gitti. Gidenlerin çoğu su. Kas kaybı da yaşıyorum tabii şu an, bunun farkındayım. Zaten yeteri kadar da protein almıyorum. Fakat tahmin ettiğimden hızlı gitmiyor diyebilirim. Bir ara çok hızlı gidiyordu. Bir ara her sabah uyandığımda bir kilo, bir kilo, bir kilo, bir kilo gidiyordu. Şu an birazcık daha stabile düştük. Ee, değişmekle beraber şu an yüz otuz civarı falanımdır. Ee, Oğlum dört aydır kiranı ödemiyorsun, daha kaç ay daha bekleteceksin lan beni? Kaç ay oldu oğlum? Çık lan evimden artık. Kaç aydır ödeyemiyorsun? YouTuber mısın? YouTuber mısın? Nesin belli. Borç bulmam lazım. Taktik çalışma yapıyorum. Bir şeyi deniyorum. Rakibi şaşırtmaya çalışıyorum. Furkan Kaplancı'nı aramam lazım.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Tarifiniz
Bahri Güneş'i aramam lazım. Bahri Güneş.
Gökhan'ım. Evdeyim evdeyim. Tamam bekliyorum. Tamam. Hadi öptüm kardeşim. Gökhan'ım benim be. Ulan var ya. Varsın lan. Evet, kayıtta mıyız? Şimdi pre-workout hazırlayacağız. Batman Supreme. Şu an lansman indirimiyle. Kanka hadi geri kalanı salonda çekelim. Bakalım ilerle. İlerle bakalım, ilerle, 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 ilerle. Bir bak bakayım açıya nasıl olmuş. Güzel duruyor mu? İyi tamam, başlat kanka. <clears throat> Nasıl şu an, iyi mi? Okey. Ee, şimdi arkadaşlar steroidleri bıraktım. İkinci bölüm biliyorsunuz. Bugün daha iyi hissediyorum kendimi. <clears throat> Tabii ki de değişimler var. Ee, oğlum her yeri sigara kokuttun amına koyayım Gökhan ya. Her yer sigara kokuyor kanka.